Emrah versus Muhammed. Yarış başladı. Şu an eşit gidiyorlar.
Muhammed önde.
Muhammed farkı açtı. Emrah yarışı bıraktı. Muhammed koptu gitti.
Emrah.
Mami koptu. Hasan da sonra Mami şov yapıyor.
Muhammed yerine geç.
Çek Muhammed abi.
Hasan'a yarışalım.
Muhammed abi beni çeksin.
Hasan'la yarışalım Muhammed.
Mami koptu gitti.
Beni de çek, beni de çek.
Muhammed.
Muhammed. Hasan'a Muhammed.
Hasan rezil olma gerek yok zaten.
Emircan de Emircan.
Gel gel şuraya.
Emircan konuşma valla konuşma.
Haydi.
Emircan de Emir.
Muhammed gel şuraya.
Muhammed de Emircan de. Muhammed. Muhammed.
Denmiyor öyle.
Muhammed.
Hadi beyler.
Muhammed. Soyad.
Hadi beyler.
Muhammed de Hasan Türkal Hasan Yiğit falan de.
İkiniz mi yarışıyorsunuz?
Muhammed. De Hasan Türkal Hasan Yiğit.
Ulan sen yine.
Muhammed fark attım.
Muhammed yarışıyor tamam mı?
Oğlum ben burada şey ben burada atlayamam.
Burada. Gel hadi şuradan.
Evet, şu an Hasan bir Hasan Türkal versus Hasan Yiğit.
Gel nereye gidiyorsun? Hemen bekle.
Yarış birkaç saniye sonra başlayacak.
W S.
Hasan başladı. <laughs> Türkal açtı. Hasan Türkal bastı. Hasan Yiğit arkada debeleniyor.
Muhammed'e kazanan Muhammed.
Tamam hadi abi yok ya.
Hasan Yiğit farkı açtı gidiyor.
İki bir görüşürüz lan.
Hasan Türkal yarışı birincilikle bitirecek.
Ulan yapacak ya.
Muhammed Bremen.
Muhammed.
Muhammed Bremen.
Muhammed kim kazandı?
Kazanan Hasan Türkal.
Ya. Muhammed abi.
Muhammed Bremen bu şimdi için bak iyi izle. Yus baş. Bekle Muhammed bekle. Elli iki.
Muhammed ikimiz yarışacağız lan.
Bekle. Bremen. Muhammed beni de çek lan.
Bekle bak yarışacağız.
Muhammed baş.
Emre versus Emircan.
Bir, iki, üç başla.
Emrah versus Emircan, Yusuf da sonradan katıldı.
Hasan Türkal.
Hasan da katıldı yarışa. <laughs>
Yakup da Yakup.
Böyle.
Muhammed abi.
Şu an önünde Hasan. Ah, ikinci Yusuf. Öbür ikisi zaten üçüncü.
Muhammed kazandı.
Bitirme lan.
Kazanan Hasan Türkal, ikinci, ikinci Yusuf.
Beni çekmiyor lan.
Buradan gelsin benimle kapışsınlar.
Muhammed abi. Aziz gel ikimiz yarışacağız. Çek çek dur geliyor. Aziz gel Aziz gel.
Oğlum ne?
Muhammed. Ya bir dur. Muhammed abi ya çeksene ya. Hadi.
Ya Hasan Türkan koşuyor.
Hasan Türkal koşuyor. Hadi.
Hediye.
Hasan Türkal koştu ve atladı.
Geri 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 yüzüyor.
Oğlum var ya.
Şu an Hasan geri geri yüzmeye başladı. <laughs>
Hasan dalgalara karşı geliyor.
Süleyman.
Şöyle Muhammed. Muhammed.
Süleyman.
Hasan dalgalarla boğuşuyor.
Muhammed. Muhammed abi.
Muhammed.
Muhammed abi çek.
Şu an Muhammed versus Yusuf olacak. Muhammed'le Yusuf yarışacak şu an.
Muhammed abi.
<laughs>
Bir, iki, üç, başla.
Ananı sikeyim.
Yusuf başladı, Muhammed bekledi. Muhammed arayı kapattı, geliyor.
Muhammed abi. Muhammed abi.
Muhammed kazandı yarışı. <laughs>
Kazanırsa.
Yusuf.
Muhammed abi. Bak bak.
Muhammed hadi yarışalım.
Muhammed. Muhammed.
Muhammed.
Hasan abi ikimiz yarış.
Emircan gel yarış. Tamam hadi gel.
Muhammed kazanan.
Emircan'la yarışıyor. Hadi.
Kazanan ben. Ben kazandım oğlum.
Hadi köprüden balıklama gidiyor.
Muhammed. Muhammed. Kim yenerse? Ya ben yenersem Hasan de Hasan Türkan üç defa yendi.
Ben yenersem de Emircan Peker üç
De üçüncü kazandı.
Köprüden.
Ellerim ağrıyor sen. Şuraya gel de gel. Ben oraya atlayacağım, sen de böyle at. Bekle, elim ağrıyor. Bekle biraz dinlenelim bekle.
Biraz uzaklaşın.
Hayır oğlum, çocuk video çekiyor. Hadi. Dur dur. Başla.
Emircan versus Hasan başladı.
Bekle başla diyor başla.
Bekle yanına gelin. Fiş.
Mami beklemedi yarışa kaç. Muhammed Kılıç yarışa katılıyor.
Muhammed.
Önde git sen.
Hasan başladı gitti. Koptu Hasan. Hasan koptu gitti.
Muhammed. Beni çek beni Muhammed. Muhammed iki dakika bana tut Muhammed.
O zaten alıyor hepinizi.
Oh.
Hadi
Aziz çekil hadi.
Hasan mı Muhammed mi? İkisi kafa kafaya. Hasan kazandı. Hasan'ın bu üçüncü kazanışı rakiplerini alt üst etti.
Beni çek lan.
Bu ne yaptın?
Yusuf Muhammed abi ben burada varım.
Attım attım. Attım.
<laughs> Yusuf ağladı derken düştü.
Ulan var ya.
Bravo.
Şey. Muhammed abi bak bak.
Bravo.
Bak bak. Muhammed abi çek beni çek.
Ay şuraya.
Oraya çıkar. Muhammed abi.
Çekiyor lan, çekiyor. Topu almak isteyen düşüyor ya.
Topu ver topu. Kürşat topu ver. Üçüncü bitiyor.
Ama bıraksana beni.
Ahmet abi.